Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç Perşembe, yedi koşulu İzmir yarış programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. yedi koşu olması sebebiyle günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan yedili plase ve birinci üçlü ganyanın ilk ayağı olan saatlerimiz on beşi gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait şartlı üç mücadele bin altı yüz metre kumda. Ben yedili plase oyunları için tek bir isim önereceğim. Bu isimse bu yıl start almış olduğu koşularında pek bir varlık göstermese de bu yarışı yapmış olduğu özellikle son bin metrelik işi olan bini on nokta altı yirmi yedi nokta yedilik işindeki görüntüsünü oldukça beğendiğim dört numaralı Kuş Bey formda jokey Nevzat Avcı idaresinde ben bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum ve sizlere yedili plase oyunları için banko olarak öneriyorum. Günün ikinci koşusuyla birlikte altılı ganyanın ilk ayağı olan saatlerimiz on beş otuzu gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait handikap on yedi bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda ben dört ismi ayrımsız olarak kuponlara yazılmasını önereceğim. Bunlardan ilki istikrarlı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumunu Bursa'da yapmış olduğu idmanlarında koruduğunu belli eden ve rakiplerin oranında biraz daha müsait kiloyla start alacak olan yedi numaralı hedefim. Ön tarafta temponun yüksek olmasını beklediğim bu koşuda Dirlik ve Wild Meyda ikilisinin ön tarafta tempo belirleyeceği bu koşuda sonlarda yapacağı etkili sprintte neticeye gitmesini beklediğim yedi numaralı hedefim ben ilk safkan olarak önermek istiyorum. İlk ciddi rakibi ise son iki koşuda tekrar toparlanmaya başladığını belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu bini sekiz nokta iki sonu yirmi yedi nokta ikilik işindeki görüntüsüyle çok daha iyi duruma geldiğini gördüğüm üç numara Holigan her ne kadar biraz sikleti ağır olsa da formda jokey Özcan Yıldırım idaresinde benim ikinci sıradan önereceğim isim. Bu iki safkandan sonra istikrarlı yarışları sonrası yakalamış olduğu iyi durumu gene muntazam idmanlarıyla koruyan ve bu yarışı yapmış olduğu altı yüzü kırk nokta iki yirmi altı nokta ikilik yarış kalıbındaki görüntüsüyle beş numaralı Altın Üzüm formda jokey Nevzat Avcı idaresinde üçüncü sıradan önereceğim isim olacaktır. Ve son olarak önereceğim isimse son beş koşusunda oldukça başarılı performanslar sergileyen ve iyi durumunu gene düzenli idmanlarıyla koruduğunu gördüğüm Mustafa Çiçek idaresindeki dört numaralı Özilge'nin de kuponlarda muhakkak bulunmasını önereceğim. yedi, üç, beş, dört altılı ganyanın ilk ayağı için önereceğim dört isim olacak. Günün üçüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde iki yaş İngilizlere ait Maiden dişilere bin dört yüz metre mesafeli koşuda ben alternatif bir banko önermek istiyorum. Bu isimse yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olmasına rağmen uzun süredir Bursa'da sürdürmüş olduğu idmanlarında ki görüntüsünü oldukça beğendiğim ve son yapmış olduğu bini üç, sonu yirmi beş nokta dörtlük yarış kolundaki görüntüsünü gayet beğendiğim beş numaralı Mythical Warrior Tugay Alıcı idaresinde ilk yarışında meydana veda eden taraf olabilir. Sizlere alternatif banko olarak önermek istiyorum. At yazmak isteyen dostlarımıza iki isim önereceğim. Bunlardan ilki Her koşusunda formunu geliştirdiğini gördüğüm Özcan Yıldırım idaresinde bu koşuya katılacak olan ve son yapmış olduğu bin metrelik yarış galobundaki görüntüsüyle iki numaralı Balmumu ilk ciddi rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra start almış olduğu beş koşusunda istikrarlı performanslar sergileyen ve bu yarışı yapmış olduğu kısa sprintindeki gene görüntüsünü oldukça beğendim. sekiz numaralı Son of the Sea'de geniş kuponlara yazılması önereceğim bir diğer isim olacak. beş numaralı Mythical Warrior alternatif kuponlar için tek önereceğim isim. At yazmak isteyen dostlarımıza iki numaralı Balmumu ve sekiz numaralı Son of the Sea diyeceğim. Günün dördüncü koşusuyla birlikte saatlerimiz on altı otuzu gösterdiğinde üç yukarı İngilizlere ait kısa vade yedi bin dört yüz metre mesafeli sürat koşusunda ben iki ismi rakiplerinden biraz önde tutuyorum. Bunlardan ilki ön tarafta iyi tempo yapıp bu yarışı bir beyaz bayrak ayna yapmasını beklediğim ve yapmış olduğu bin iki yüzü bir on beş nokta üç, bin iki sonu yirmi dört nokta yedilik yarış kolundaki gene çok iyi görüntüsüyle dört numaralı Tayzu Özcan Yıldırım idaresinde starttan çıktığı gibi kazanan taraf olabilir. İlk sırada önereceğim isim. En ciddi rakibinin ise her ne kadar ağır siklette start alacak olsa da arka arkaya başarılı yarışları sonra yakalamış olduğu iyi durumu gene muntazam idmanla koruyan, son koşuda bu kiloyla bile başarılı bir ikincilik elde eden bir numaralı Dragon Pulse, Nevzat Avcı idaresinde Tayzu'nun en ufak hatasını affetmeyecek isimdir. dört bir ekonomik kuponlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da at yazmak isteyen dostlarımıza bu aralar oldukça istikrarlı bir performans sergileyen ve bu yarışı yapmış olduğu altı yüz otuz beş nokta yedi yirmi üç buçukluk yarış sprintindeki görüntüsünü çok beğendiğim altı numaralı Win For You, Tayzu ve Dragon Pulse'un eksik ya da kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim isim olacaktır. Günün beşinci koşusuyla birlikte saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde iki yaş İngilizlere ait satış bir mücadele bin dört yüz metre mesafeli koşuda toplamda beş isme ben şablonda yer verdim. Bu üç isim ekonomik kuponlar için ön planda olacak. İlk önereceğim isimse rakiplerinden oranla daha iyi performansa sahip olup her ne kadar çimde daha etkili olsa da idman pistteki görüntüsünü beğendiğim ve yapmış olduğu bin metrelik yarış galobundaki bu jockey Erhan Aktuğ idaresi yaptığı bin metrelik galobundaki görüntüsünü de beğendiğim bir numaralı Burlesque benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakip ise son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bugün için rakipler onunla daha müsait kiloyla start alacak olan yedi numaralı Apocalypse yine yazılması önereceğim bir diğer isim olacak. Ve ekonomik konular için önereceğim son isimse koşmuş olduğu üç koşusunda ki son iki startında beklenen performansı sergilemese de bu yarışı yapmış olduğu bir metrelik yarış kolunda toparlanmaya başladığını gördüm. beş numaralı Muchas Gracias'tan bugün için etkili bir performans gelebilir Ali Can İnce idaresinde üçüncü sıradan önereceğim. bir yedi beş ayrımsız ekonomik kuponlar için yazılmasını önereceğim. üç isim, çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu yarışa ciddi hazırlıklar yaptığını gördüğüm Nevzat Avcı ile start alacak olan altı numaralı Hızlı Emoş ve Koşmuş olduğu son iki kum koşusunda beklenen performansı gösteremese de bu aralar idman pistinde iyi duruma geldiğini gördüğüm ve özellikle bu yarışı yapmış olduğu bin iki buçuk sonra yirmi dörtlük yarış kalıbında toparlanmaya başladığını gördüğüm dört numaralı Perfect Illusions'tan da etkili bir performans gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. bir yedi beş ayrımsız ekonomik kuponlar için üç isim, çizgi arkasında altı ve dört numaralı safkanların yazılmasını önereceğim. Günün altıncı koşusuyla birlikte saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde iki yaş İngiliz ait Maiden dişilere bin dört yüz metre mesafeli koşuda benim burada cazip bir bankom olacak bu isimse aradan sonra start almış olduğu koşusunda oldukça başarılı bir üçüncülük elde eden ve daha sonraki idmanlarında formunu daha da geliştirdiğini gördüğüm ve bu yarışı yapmış olduğu bin üç nokta sekiz yirmi dört nokta altılık yarış konumunda çok daha iyi duruma gelen üç numaralı The World Dream'den bugün için oldukça etkili bir performans bekliyorum. Bu rakiplerini geride bırakmasını beklediğim ismi sizlere cazip banko olarak önermek istiyorum. Ve günün yedinci ve son koşusu olan saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde üç yukarı İngilizlere ait handikap on dört bin iki yüz metre mesafeli sürat koşusunda toplamda altı isme ben şablonda yer verdim. üç ismi ekonomik kuponlar için sizlere ön planda önereceğim. Bu isimlerden ilki de uzun aradan sonra bir yarış görüp kondisyon açığını önemli ölçüde geliştirdiğini gördüğüm ve yapmış olduğu sekiz yüz metrelik yarış kolundaki genel görüntüsünü de beğendiğim Ekür avantajlı yedi numaralı Starman Muhammed Mirmilgi idaresinde ve müsait kilosuyla benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibi ise son koşularında kıpırdama içerisinde olan ve bu yarışı yapmış olduğu bini bir sıfır bir nokta yedi yirmi dört nokta ikilik işindeki görüntüsüyle üç numaralı Matrix'ten bugün için ters bir koşu gelebilir. Halil Yolaçıcı idaresindeki safkanı kuponlarınızda muhakkak bulundurun. Ve çizgi önündeki son önereceğim isimse başarısız yarışların ardından son beşinciliğinin tatminkar bulduğum, bu gruptan farklı bir isim olduğunu gördüğüm ve bu mesafede bu rakiplerinden daha iyi dereceye sahip olan bir numaralı Süper Baba'dan bugün için etkili bir performans gelebilir. Muhakkak ama muhakkak kuponlarınızda bulunsun. yedi üç bir ayrımsız ekonomik kuponlar için önereceğim üç isim. Çizgi arkası önereceğim üç isimden ilki her ne kadar yüz yetmiş dört günlük bir arasına rağmen idman pistteki hazırlıklarını beğendiğim ve bu yarışı yapmış olduğu altı yüz otuz sekiz sonra yirmi dört nokta yedilik yarış kolundaki genel görüntüsünü gayet iyi buldum. sekiz numaralı Hakman'dan formda jokey Nevzat Avcı idaresinde müsait kilosuyla etkili bir performans gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. Daha sonra önereceğim isimse son koşusunu ölçü almadım. Her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da dört numaralı Minginho Oktay Kızıltaş idaresinde ters bir koşu yapabilir. Kuponlarınızda bulunsun. Ve son önereceğim isimse Son tatminkar yarışının ardından idman pistteki hazırlıklarında biraz daha iyi duruma gelen ve bu yarışı yapmış olduğu bini üç buçuk sonu yirmi beş nokta altılık yarış kalıbındaki görüntüsüyle toparlanmaya başladığını belli eden, her ne kadar sikleti rakipler ona biraz ağır olsa da Erhan Aktuğ idaresindeki iki numaralı Lady İrem'den ters bir koşu gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. Günün son ayağında yedi üç bir ayrımsız ekonomik kuponlar için önereceğim üç isim çizgi arkasında sekiz, dört ve iki numaralı safkanların yazılmasını önereceğim. Videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.